Yeşilyurt T V'de yayınlanan Şans Küpü Bilgi Yarışması Anneler Günü özel yayınına katıldık.
Anneler Gününüz kutlu olsun. Evet, biz bugün Anneler Günümüze özel bir program düzenledik.
Teşekkür ederim başkanım.
Çok mutlu olduk. Mutfak robotu kazandınız.
Vallahi bulaşık makinesi gitti ya. Alkış gelsin ona ne yapayım?
Ay.
Aa.
Çilesiz Mahallesi'nde gerçekleşen yol ve park yapımı çalışmalarını inceledik.
Burası inşallah bittiği zaman bu bölgenin ve tüm Yeşilyurt'un bir cazibe merkezi olacak.
Çocuklarımıza özel üretilen maskeleri teslim ettik.
Çocuklarımız bugün ilk ilk defa parklarımızla buluştular, sokaklarla buluştular ve arkadaşlarıyla da sosyal mesafeyi koruyarak oynamaya başladılar. Bizler de Yeşilyurt Belediyesi olarak çocuklarımıza özel çocuk maskesi ürettirdik ve üretmiş olduğumuz çocuk maskelerimizi de Seyran mahallemizde başlayarak dağıtmaya başladık.
Araç filomuza dahil ettiğimiz altı yeni hizmet aracımızı hizmete sunduk.
Son bir, bir buçuk ay içerisinde belediyemize altı tane araç kazandırmış olduk. Bunlardan üç tanesi kamyon, bir tanesi ekskavatör, iki tanesi de yine çeşitli amaçlarda kullandığımız Doblo ve kamyonet tarzı araçlarımız.
Bostanbaşı Mahallesi'nde gerçekleşen yol yapım çalışmalarını inceledik.
Bostanbaşı mahallemizde de yıpranan, bozulan, kıştan dolayı artık böyle özelliğini kaybeden yollarla ilgili çalışmalarımız hız kazandı diyebiliriz.
Yeşil Gıda Seracılık projemiz kapsamında Samanköy mahallemizde yapacağımız hizmetleri yerinde inceledik. Yeşilyurt'umuzun tüm noktalarında dezenfektan çalışmalarına devam ediyoruz.